Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Böyle her sabah kahvaltı yapıyoruz. Peynir, zeytin, yumurta bir şeyler yiyoruz. Çayımızla beraber içiyoruz. Günü tamamlamak için yine değişik yemekler yapıyoruz. Eğer kalabalıksak, eğer sevdiğimiz insanlar varsa masamızda, soframızda değişik güzel bir şey yapmak istiyorsak bunu kesinlikle kaydedin arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Tavamızın içerisine yarım bardak sıvı yağ ilavesi yapacağız. Sıvı yağımız kızınca 2 tane ince doğranmış soğan, 2 tane yine ince doğranmış biber ve 3 tane de ince doğranmış acı biber kullandık. Onları şöyle iyice bir kavuralım. Dirtlikleri gitsin. Biraz daha kavurup hemen baharatlarımızı ilave edelim. Himalaya tuzu kullandım ben. Karabiber, kırmızı biber ve kendimin yazın kurutmuş olduğum, çekmiş olduğum biberimi de bir kaşık ilave ederek kullandım. Sonrasında ıspanakları koyacağız. Yıkayıp, ayıklayıp doğradığımız ıspanaklarımızı pazarlarda satılıyor. Bir bağ, iki bağ diye satılıyor. Bir bağsını kullansanız yeter ki onun uç kısımlarını kullanmayalım arkadaşlar. Sadece yaprak kısmı olsun. Zaten tencerenin kapağını, tavanın kapağını kapattığımızda ıspanaklarımız sönecektir. Bir kenarda da ıspanağımızın sosunu ayarlayalım. Tabağımızın içerisine bir tane yumurta kırıyoruz. Yine aynı şekilde lezzetlendirmek amaçlı tuz, kırmızı biber, karabiber ve acı biber kullandım yine. Onu da ilave ediyoruz. Bir bardak kadar süt ilave edeceğiz. Ve 2 kaşık kadar da un. Güzelce çırpalım. Daha yoğun bir kıvam olsun istiyorsanız 2,5-3 kaşık yapabilirsiniz. Zaten unu ben tam olarak doldurmadım kaşıkları. Onu göstererek o yüzden çektim. Yani 2 tam dolu kaşık yetecektir. Ispanaklı soğanlı harcımızı şöyle bir düzleştiriyoruz. Üzerine yapmış olduğumuz sosu dökeceğiz. Her tarafa gelmesine özen gösterelim. Ve yayalım.
Tavamızın ağzını kapatıyoruz. Böyle bir 3-5 dakika bekletelim. Ayarımızda biraz ateşimizi azaltıyoruz. Bir kenarda haşlamış olduğumuz 4 tane yumurtayı soyalım. Ortadan ikiye bölelim. Tavamızın üstüne yavaş yavaş yerleştireceğiz. Bütün yumurtalarımızı yerleştirdikten sonra bunları da bir lezzetlendirmemiz lazım. Azıcık biber döktük üzerine. Azıcık acı biber de kullanalım. Tuz dökelim. Kırmızı toz biber, karabiber ekleyelim. Siz sevdiğiniz hangi baharatlar varsa onları ekleyebilirsiniz. Ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri koyalım. Bu şekliyle bile gayet güzel. İsterseniz bu şekliyle de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Tadı, tuzu, lezzeti gayet güzel. Bir 2 dakika, 3 dakika daha pişirip yiyebilirsiniz. Üzerine kaşar peyniri rendesi koyup da yiyebilirsiniz. Bunu ister sıcak ister soğuk. Soğukken kesilmesi çok daha kolay oluyor. Sıcakken de çok tabii lezzetli oluyor. Kahvaltılara çok yakışıyor. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz beğendiğinizi umuyorum. İlk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı isterim. Minicik bir emoji de koyarsanız bütün yorgunluğumuza değecektir. Bizim kahvaltılık spesiyelimiz bugün bu. Üzerine de isterseniz maydanoz ilavesi, taze doğranmış, ince ince doğranmış maydanoz ilavesi yapabilirsiniz. Artık kahvaltılarda sadece haşlanmış yumurta koymak yok. Daha lezzetlendirip bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu aynı şekilde kabakla, patatesle, pırasayla, istediğiniz farklı sebzelerle de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lezzeti, görüntüsü harika. Tadı çok güzel. Dokusunu da hemen size gösterdim. Gayet güzel. Herkesle birlikte kalabalıkla da yenilebilecek, ortalığa çıkarılabilecek kadar güzel. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Deneyen arkadaşlarım yorumlara yazarlarsa fikirlerini çok sevinirim.
Bir tane daha keselim. Evet. Çayla birlikte içtiğiniz zaman akşama kadar sizi tok tutabilecek, dışarı çıkarken de rahatça yiyebileceğiniz güzel bir spesiyel oldu arkadaşlar. Afiyetler, ballar, şekerler olsun inşallah.